Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Bir önceki derste sadece parantez dışındaki işaretleri parantezin içine dağıtmıştık. Şimdi artık işlemleri de yapıp sonuçlarını bulacağız. Örnekleri inceleyelim. Eksi 12, eksi eksi 3, iki tane eksi artı olmuş, yani artı 3 olmuş. Eksi 12 artı 3'te ne yapar? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işareti olan eksi veriyorduk. Eksi 9 yapar. Parantezin içine yapıyoruz. 3'ten 4'ü çıkarttık. Eksi 1. Bu dışarıdaki eksiyle artı oldu. Yani şurası komple burası ne oldu? 1 olmuş oldu. Şu parantezin içi eksi 3 artı 2 eksi 1 yapar. Başında bir eksi daha var. Artı 1 yapar. Neresi artı 1 oldu? Bakın şuradan şuraya kadar artı 1 oldu. Şu köşeli parantezin içinde bir de 10 var. 10 ile 1'i toplarsak artık burası komple 11 oldu. Şimdi sağa geçiriyoruz. Burada 1 vardı. 1. 11 var. 11. Arada da eksi var. 1 eksi 11. 1 eksi 11'de ne yapar? Eksi 10 yapar. Parantezin içine yapıyorum. Eksi 2 artı 4. 4'ten 2 çıkarıyorum. 2. Bakın başında eksi var. Yani burası şöyle komple düşündüğümde eksi 2 oldu. O halde eksi 2, eksi 2. İşaretler aynı, topluyorum ve işareti koruyorum. Eksi 4. Parantezin içine yapıyorum. Eksi 4 artı 2. Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini verdim. Eksi 2. Bir eksi de burada var. 2. 1 eksi 3'e bakıyorum bu parantezin içine. Eksi 2, yine başında bir eksi daha var. Bu da 2, yani artı 2 oldu. O halde 2 artı 2 4. Eksi 4 eksi 2. İşaretleri aynı topluyorum. İşareti koruyorum. Eksi 6, dışarıda bir eksi daha var. 6. Eksi 1 eksi 3. Eksi 4 yapar. Bir eksi de burada var. Artı 4 yapar. 6 artı 4 10. 6 eksi 7'den başlıyorum. Şu parantezin içi ne olacak? 6'dan 7 çıkartırsam eksi 1. Dışarıda bir eksi var. Artı 1 oldu. 3 artı 1 artık bu parantezi hesaplamış oldum. 3 artı 1 4 oldu. Burada bırakalım. 10 eksi 3. Bu parantezin içi 7. Bakın burada eksi var. Eksi 7. Şurada da bir eksi var. Artı 7. O halde bakın eksi 4 artı 7 oldu. Bu da ne yapar? 7'den 4'ü çıkartırım. 3. Şu parantezin içine yapıyorum. Eksi 6 eksi 7 işaretler aynı, toplayıp işareti koruyorum. Eksi 13. Bir eksi de dışarıda var. Artı 13. Şimdi bakın şu parantezi yapıyorum. Artı 3 artı 13 16 yapıyor. Burada dursun. Eksi 10 artı 3 eksi 7. Bu artının bir anlamı yoktu. İşaretleri etkilemiyordu. Attım. Bir eksi de burada var.
Artı 7 oldu. O zaman eksi 16 artı 7. Bu da ne yaptı? Eksi 9. Şurası sevgili öğrenciler artı oldu. Yani artı 3 oldu bu aslında. Şimdi şu parantezin içine bakıyoruz. Yani şuradan buraya kadar ne var? Eksi 1 var. Artı 3 var ve eksi 4 var. Peki bu ne yapar? Eksi 1 artı 3 2 yapar. 2'den 4'ü çıkartırsam eksi 2 olur. Yani şu parantezden şu paranteze kadar eksi 2 oldu. Bir de dışında eksi var. Bakın bunun artı 2 oldu. Peki artı 2 ile eksi 2 birbirini götürdü mü? Götürdü. Dolayısıyla bakın şurada bir, şunun dışında da bir eksi vardı. Artık bunun bir önemi kalmadı. Çünkü içi gitti. Tamamen sıfır kaldı. Bir tek burada bir eksi 2 kalmış oldu. Şu eksi, bakın bu eksi 2'yi etkilemiyor. Çünkü bu eksi şu parantezin içini etkiliyor. Parantezin içi de sıfır olduğu için hiçbir şey etkilememiş oluyor. Bu eksiyi sadece bu eksi etkiliyor. Eksi eksi 2, cevap 2. Şu iki tane eksi artı oldu. Yani eksi 2 artı 47 oldu. Şu köşeli parantezin içi. 47'den 2'yi çıkartırsam burası 45 oldu. Buraya bakıyorum. 33'ten 1'i çıkarıyorum. 32 ama eksi 32. Dışında bir eksi daha var. Artı 32. Şimdi ne kaldı burada? 23 eksi 45 artı 32 kaldı. Önce 23'ten 45 çıkartıyorum. 45'ten 23 çıkartırsam 22. Tabii eksi. Eksi 22. Eksi 22 artı 32 ne yapar? 32'den 22 çıkardım. Artı 10 yapar. Dışarıda bir eksi daha var. O halde cevap eksi 10. En içten başlayalım. Eksi eksi 3 artı 3. 4'ten 5 çıkartırsam eksi 1. Peki eksi 1 artı 3 ne yapar? 3'ten 1 çıkartırsam şurası 2 yaptı. O halde bakın şu parantezden şu paranteze kadar ne var? Eksi 3 var. 2 var ama başında eksi var. Eksi 2 var. Bir de artı 1 var. Eksi 3, eksi 2, eksi 5, artı 1, eksi 4. Yani burası şuradan şuraya kadar eksi 4 yaptı. Şimdi bakın buradan buraya kadar alıyorum. Ne var? Eksi 1 var. Eksi 4 var ama başında bir eksi daha var. Artı 4. Bu da ne yaptı? 4'ten 1'i çıkardık. 3 yaptı. Şimdi şurayı komple alıyorum. Üst tarafa yazacağım. Eksi 2 var. Şuradan şuraya kadar neydi? 3'tü. Ama başında bir de eksi var. Eksi 3 oldu. O halde eksi 2 eksi 3 oldu. Bu da ne yaptı? Eksi 5 yaptı. En son dışarıda bir eksi daha var ve sonuç sevgili öğrenciler 5.
Diğer soruları da yaparak en alttan kontrol ediyoruz. Yine de anlamadıklarımız olursa sayfa çözüm videolarından veya çözüm PDF'inden soruların çözümlerine bakabiliriz.